Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yarım günlük bir vlog çekiyoruz. Bu benim ilk videom. Çok fazla çekmeye çalışacağım. Her şeyi çekmeye çalışacağım. O yüzden inşallah beğenirsiniz. İlk önce denize gideceğiz. Sonra da yemek yemeye gideceğiz. Hazırlanacağım ama makyaj yapmayacağım. Makyaj yapınca gerçekten çok kötü oluyor. Sadece özendiğim için makyaj yapıyorum arkadaşlar. Neyse şimdi ben hemen mayolarımı giyiniyorum. Deniz için hazırlanıyorum. Sabah da bir kere daha denize gittik. Bu ikinci denize gitmemiz olacak. O yüzden yarım günlük vlog diyebiliriz buna. Arkadaşlar ilk videom olduğunu söylemiş miydim hatırlayamadım. Ama üstünde şöyle mor bir mayo. Altı, bir de beyaz böyle bir elbise var. Size özel bunu hiç giymiyorum. Arkadaşlar şimdi bizim bu yokuşu çıkmamız gerek. Arkadaşlar şimdi denizden geldik. Bir böyle izledim yaptım videoları. Sanki reklam tanıtımı gibi olmuş. Şimdi kardeşim duşta, ben de hemen gireceğim. Sonra hazırlanıp hemen çıkacağız. Oraların hepsini sizinle çekmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi benim kombinim bu şekilde. Ama şu an büyük bir sinir krizi geçiriyorum. Çünkü benim kıyafetlerimi annem İstanbul'a göndermiş babamla. Çoğunu yani. Çoğunu göndermiş. Şu an sinir krizi geçiriyorum.
Ortalığa atmış. Ondan sonra bir de 30 bir yana saçar.
Evet arkadaşlar, anneannem orada da konuşuyor arkadaşlar.
Tertemiz. Bunu niye giymiyorsun?
Ya anneanne! Pis o, içine bak. Arkadaşlar ben özgür bir bireyim, o yüzden istediğimi yapabilirim.
Özgürlüğün ben içine
<laughs> Arkadaşlar bu benim anneannem. Ojelerini göster anneanne. Bakın ojelerimiz aynı anneannemle. Anneannem şaka yaptı. Arkadaşlar şimdi arabaya geldik, yoldayız.
Şeye gidiyor muyuz denize giderken?
Şuradakiler bizim evler arkadaşlar. Arkadaşlar normalde paten de sürebilirdim ama yürümem ve video çekmem zor olacağı için almadık. Arkadaşlar önce Migros'a gideceğiz. Hazır gelmişken bir alışveriş yapalım dediler. O yüzden şimdi Migros'a. Çok şükür geldik arkadaşlar. Burada oturuyorum, yemeğin gelmesini bekliyorum.
Gel gel. Olmaz.
Arkadaşlar bu köpek de bizim gibi kederli kederli, üzgün üzgün yatıyor. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Şimdi sahilin kenarında biraz yürüyüş yapacağız. Arkadaşlar orada çok fazla çekememiş olabilirim. Şarjım çok azdı. Şimdi gelip şarja taktım. Arkadaşlar bir de son dönerken tekne turlarının fiyatlarına falan baktık. Eğer gidersek yarın onu da çekerim. Sonra arkadaşlar daha çekeceğim bir sürü video var. Bu benim ilk videom olduğu için. Zili şuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de havuz vlog çekeceğim. Buradaki havuzu falan göstereyim size. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.